Herkese merhaba arkadaşlar. Python temelleri eğitim setinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda Jupyter Notebook'u anlamaya çalışacağız. Nasıl kullanacağız, neler yapabileceğiz onlara bakacağız. Öncelikle Jupyter Notebook'u açtığımızda karşımıza böyle bir sayfa çıkacak. Bu sayfada yeni bir dosya oluşturmak için gelip şuradan yeni dedikten sonra karşımıza seçenekler çıkacak. Bu seçeneklerde Python kodlarını yazacağımız dosya var, metin dosyası ve normal dosyanın yanında bir de terminal var. Ben öncelikle bir dosya oluşturmak istiyorum. Bu dosyanın içine Python kodlarımı yazacağım, dosyalarımı kaydetmek istiyorum. Gelip öncelikle bir dosya seçelim. Gördüğünüz gibi başlıksız bir dosya açıldı. Ben bu dosyanın ismini değiştirmek istersem gelip şuradan rename dediğimde Python temelleri adında bir dosya oluşturmak istiyorum. Daha sonra bu dosyayı ben masa üstünde tutmak istiyorum. Bu yüzden masa üstüne taşıyacağım. Gelip şuradan masaüstü dediğimizde masa üstüne taşımış olduk. Gördüğünüz gibi. Şu an içerisi boş bir dosya. Bunun içine ben Python dosyalarımı saklayacağım. Gelip içine girdikten sonra yeni bir dosya oluşturalım. Bu da Python kodlarını yazacağım bir dosya olacak. Açılmasını bekleyelim. Evet, şu anda kodlarımı artık yazabilirim. Gelip burayı açtıktan sonra buradan dosyanın ismini değiştirebiliriz. Ya da gelip yazdığımız kodları şuradan kaydedebiliriz. Yeni bir kod satırı açabiliriz. Kod satırını kesebiliriz. Ya da o kod satırını kopyalayabiliriz. Buradan da yapıştırabiliriz. Bu oklar ise kodlarımızı yerini değiştiriyor. Mesela diyelim ki buraya çalıştır dediğimizde daha sonra gelelim buraya da 2 eksi 3 eksi 3 diyelim. Gelip şuradan yerini değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan kesebiliyoruz. Buradan durdurup buradan da yenileyebiliyoruz. Asıl yer burası. Burada ne yazmak istiyorsak onu seçiyoruz. Eğer ki yazacağımız bir kod satırı ise kodu, bir not ise not ya da bir başlık ise bir başlık seçebiliyoruz. Gelip şuradan bir markdown dediğimizde buraya bir not düşebiliriz. Ya da tekrar bu uzun bir kod satır, yani uzun kod satırlarından oluştu. Diyelim ki 1000 kod satırından oluştu. Daha sonra geriye yönelik bir çalışma yapacağınızda nerede yapacaksınız oraya bir not düşebilirsiniz. Daha sonra oradan da bu notunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Ya da gelip bir başlık seçersek buradan da diyelim ki giriş diyelim. Giriş dedikten sonra gördüğünüz gibi bir başlık oluşturdu. Buradan da zaten kodlarımızı yazabiliriz. Şu view kısmından ise başlığı kapatıp açabiliriz. Ya da şu araç tarafını kapatıp açabiliriz. Şu anda Jupyter Notebook'ta bilmeniz gerekenler bunlar. Bir sonraki derste artık Python kodlarımızı yazmaya başlayacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.